Mustafa Kemal'i metheden bir şehzadenin daha geçen sene cenazesine gitmedim. Niye gitmediğimi de televizyonda söyledim. Abdülhamid'in torunları beni kınadılar. Hem gitmiyorsun hem de televizyonda ilan ediyor. Vallahi dedim, siz de Mustafa Kemal'in lehine bir cümle söyleyin. Sizinle de selamı keserim. Buradan da ilan ediyorum. Ben yaşadığım kadar yaşayacak değilim. 80'den gidiyorum. Mustafa Kemal'e zerre muhabbeti olan cenazeme gelmesin. Vasiyetim, yeri geldi söylüyorum. Ona zerre muhabbeti olanla benim dünyada ve ahirette bir alakam olamaz. Kabul etmiyorum. Haydarbaş'a da bu haberi gönderdim. Ondan evvel ölürüm, sakın cenazeme gelmesin. Bu milletin mahvetmedik bir şeysini bırakmamış. Haysiyetli olan bir adam hiç olmasa methetmez ya. Tavır koyamıyorsun. Bari methetme ya.